Şimdi kabak yemeği yapacağız. Bekle. Ben sana verdiklerimi sen oraya koyuyorsun.
And back
Evet. Ben sana verdiklerimi oraya koyuyorsun, tamam mı?
seven. Hmm.
Şimdi uzun uzun dilimleyeceğiz kabakları.
Ama ya bu ya ya bu.
Al bakalım, öndeki yere koy bunu. Al. Öndeki tabağın içine tek tek diz, tamam mı?
Hmm. Ama ya so.
Bunları ne yapacağız biliyor musun? Ne yapacağız? Hı? Al bakalım. Bunları da koy. Şu kabuğunu alalım. Kabuklarını da dışarıda inek ve tavuklara veririz, olur mu?
Ama
Olur. Al bakalım, bunları da koy.
anne bir şey de anneanne ama anneanne bir şey de ama anneanne bir şey de ama
Tamam. <laughs> Anneanne pişirdi. Evet, tamam.
<laughs> dedi dedi biz dedi bir şey.
Evet. Kabaklarımızın kabuklarını biraz soyalım.
Anne ben dedi ha ha
Efendim. Vereceğim bir dakika. Hani sen oraya dizdin mi tek tek?
dedi dedi
Hani nasıl dizdin sen onları? Güzel olmamış. Ben beğenmedim.
D A A
<laughs> Sen yaptıysan güzel olmuştur. Ama bir dakika, kolumu tutma.
S
<laughs> Kurban olurum sana.
ama E G O tamam.
Elime dikkat ederim ben. Elimi kesmem. Dikkat.
I O G
Evet. Hadi koy bakalım bunları da.
Geç baba anne bu bu
Kabakları hep koy. O kardeşinin maması şurada dursun.
anne ben yapayım.
Şunları koyar mısın? Hadi.
No.
Seni bekliyorum ya.
No. Tamam.
Zeynep. Senin ne yapmak zevkli biliyor musun?
Evet.
Yemekleri yapmak daha zevkli.
Evet. <laughs>
Çünkü sen oyun oynarken çok kaçıyorsun bizden.
Evet, bir şey çünkü ben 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 ben.
Evet. Oyun oynamak için. Evet, oyun oynamak için odana çıkıyoruz. Sen bizden kaçıyorsun.
Evet.
Yani tek başına oynamayı aslında daha çok seviyorsun ama biz de götürmeden de alt üst edemiyorsun. Hı. Elini bir daha bıçağın altına uzatma, tamam mı fıstık?
Hı.
Oh, çat diye kesildi değil mi? Nasıl ses çıkardı? O kabuk değil. O kabuk değil. O da yiyecek.
Hayır, bu değil. Anne değil bu. Ha? Anne daha hmm. Hmm. Yok. Daha hmm.
Ay, ellerimizde bir garip oldu değil mi kabaktan?
Evet. <laughs>
Kayıyor hep ellerimiz.
Hmm.
Hı.
Daha hmm. Hmm. Oh, oh, oh.